Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Belerick oynayacağız bugün. Bakalım neler yapacağız. Rakibin draftı, pickleri vesaire iyi. Bizimki de iyi sayılır. Bakalım. Güzel bir karşılaşma olacağı benziyor. Ee, önceki videom ya da iki önceki videom olması lazım. Bir arkadaşımız Belerick istemişti. Ee, ben de kanalda videosunun olmadığını fark ettim. Bir Belerick videosu çekeyim istedim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bakalım neler yapacağız. Zor bir maç olacak bence. Çünkü Belerick şu anki metada e, üst sıralarda değil, alt sıraların başını çekiyor.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Support tank rolünde özellikle. X P'de falan oynanabilir de. Onun dışında bence zor. Ee, ikinci skill başladım bu arada. Oyuna geçmek gerekirse. Şu çünkü bizim buff'ı basmaya gelecekti. Benle takasa girdiğinde canımı yenilemek için ikinci skill'le başladım. Birle neden başlamadın derseniz sebebi bu.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Martis'in Blue'dan başladığını gördük. Ee, bence yanlış bir tercih oldu Martis için bu durum. Bakalım buradaki Akdeniz'i alacak gardır.
Umut tohumları bütün ülkeyi sar.
Ee, Belerick şöyle bir kahraman. Oynarken çok fazla saldırı değil de e, savunma olarak bence çok daha işlevsel.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
O yüzden solo queue'da falan çok da iş yapmıyor yani. Solo queue'da daha çok saldırdığınızda, agresif oynadığınızda bence daha çok işlevli oluyor. Ama Belerick tam olarak öyle bir kahraman değil. Genelde e, Claude olsun, böyle alan hasarı vuran kahramanlara karşı daha iyi.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Özellikle Claude. Claude varken bu kahraman bence birebir. Şu anki rakibin picklerine Belerick oynamak zor ama dediğim gibi e, sizlerin yorumları benim için önemli olduğu için ben de Belerick videosu isteyen bir arkadaşımız olduğu için ona istinaden videosunu çekiyorum bunu.
Tüm hayatlar
E, buradan çıkmamız lazım. Burada bayağı bir kaynak vesaire atıldı. Hem bize flash'ımızı vermiş olduk. Ee, orada Amon, Amon'u sıkıştırdılar. Amon büyük ihtimal düşecek burada. Karrie hem savaşçı amblem girmiş sanırım. Ee, hem de misillemesi var. Bunu kapatabiliriz aslında. Kagura da görürse bizi. Umarım görür Kagura bu. Çünkü bunu kesemeyeceğiz. Bizim hasarımız yetmeyecek. Ee, Kagura pek gelmek istemiyor gibi.
yaprak da bir sararır ama bilgelik
Smite yedik. Ben burada düşeceğim. Yani takım pek desteğe gelmedi açıkçası. Bence gelebilirdi. Çok kötü oldu Mart burada. üçte üç vereceğiz neredeyse. Martis inanılmaz bir kartopu etkisi aldı. Bu bizim için kötü bir haber.
Kaplumbağayı katletti.
Ee, zaten k-, karşıda çok fazla tutabileceğim, tauntlayabileceğim bir kompozisyon olmadığı için bu maç işimiz zor.
Tamam.
Ee, ve s-, Martis'in de sürekli gold lane'i kapattığı senaryoda da Claude'la birlikte sorun yaşayabiliriz. Kagura ile çok anlaşamadık aslında mid'de. Çok da yanına da gitmek istemiyorum bundan dolayı. Ee, Claude'la beraber girdiğimiz için Claude'la beraber oynamam bence daha iyi olabilir. Böyle bir ulti atalım buna. Güzel, bende kalması çok da sorun değil. En azından, e, Claude'u biraz daha rahatlatmış olduk. Buradan artık çıkalım. Mid'de de bizim Kagura çok fazla zorlandığı için, e, bu üst tarafa doğru çıkan nehirde çok fazla kontrol ele alamıyorum. E, biraz da mana sorunu yaşıyoruz. O yüzden büyülü kolye ile birlikte kemeri bitirmem gerekecek bu maç. Normal şartlarda bitirmenize gerek yok. Ee, çünkü karşıdaki Harith öne geçerse canımızı sıkabilir. Çünkü tutmak biraz zor olacaktır onu. Ancak Flash'la birlikte ultiyle. Ama bakalım çok öne geçmeyeceği senaryoda ben kemer çıkacağım. Bakalım, umarım düşündüğüm şekilde olur. Ee, şu an Claude'un durumu fena değil. İlk item'ını bitirmiş. Ve sürekli buraya kaynak harcıyor rakip. Yani sürekli burası kapanacak gibi gözüküyor. Mid'de de bir sıkıntılar dönüyor. Mid'de solo kill geldi. Bu kötü haber bizim için. Oh, hemen kurtarmam lazım. Flash yiyeyim. En azından ben öleyim burada. Claude ölmesin. Ya, düştük ama sorun değil. Yani yapacak bir şey yok. Claude'u kurtarmam lazımdı. Dememe kalmadan Claude shutdown'ı aldı Martis'ten. Bence bu çok iyi oldu bizim için. Kendimi feda ettim burada Claude ölmesin diye. Üstüne de zaten Amon'un ikide ikisi ve, e, koridorun şu an pushlu olması hem Claude için çok iyi bir farm alanı oluştu. Hem de Amon için kolay bir turtle'a dönüşmüş oldu bu durum. Şu anki temposu Amon'un gayet iyi. Ee, dediğim gibi Claude'la beraber girdiğimiz için Kagura'dan çok bir ümidim yok. Toplarını atıyorum ama pek de gelecek gibi değil. Üste gelse aslında üstü kapatsak midi itmeyip midi Amon da itebilirdi.
Size kitaplardan
Böyle bir senaryoda bence çok daha iyi olurdu.
sunar.
Hem de üst koridordaki carry'i düşürmüş olurduk. Mis, e, flash'ı var. Flash'ı yok zaten carry'nin.
Bütün ülkeyi sardı.
Bakalım artık. Çok da fazla bir şey söylemeyelim artık onun hakkında.
Çocuklar,
Taşımaya çalışacağız bakalım ne kadar olduğu kadar. Bu maçı bu arada kaybetsem de atacağım kanala.
Geri çekil.
Şöyle biraz korkutmak için üstüne gittim de.
Yeniden doğacağım.
Hmm, çok da bir şey çıkacak gibi değil buradan. Dediğim gibi Belerik'te hamle yapmak gerçekten zor ama oynayabiliriz buradan. Amon arkamdan geliyor. Burayı oynayabiliriz aslında görünmezle birlikte.
Tüm hayatlar biriciktir.
Herit'i görürse Herit bizi ayıktı. Herit'i düşürebilirdik aslında. Şöyle bir ulti atacağım. Martis artık zorlamasın bizi. Dememe kalmadan bizim takım yine görmedi.
Toprak.
Çoğunun ultisini aldım. En azından Claude mid'e gitmiş. Mid'e alırsa güzel olur. Alamadım mid'i. Önemli değil. Keşke benimle birlikte oynasalardı. Bence toparlayabilirdik orayı. Zaten tüm kaynakları vesaire bana atıyorlar. Mid kuleye vermemek lazım ama.
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Verirsek sıkıntı olacak. Daha agresif oynayabilirler orada yani. Çoğunun ultisi yok, bir şey yok. Bilmiyorum, çok bedava bir kule oldu bu. Arlott da A D kasıyormuş. Arlott şu anki metada son güncellemelerden sonra Arlott'a A D kasmaya başladılar.
Tüm hayatlar biriciktir.
Bu da neredeyse ultisiyle falan tek atıyor. Ee, bunu deneyebilirsiniz bu arada. Hemen şöyle bir keselim onu.
Çiçeklerini rüzgara karşı.
Bunu da görürse aslında. Kagura neden oraya gitti acaba? Anlamakta güçlük çekiyorum. Bir de alalım en azından. Ee, Harith base atacak çünkü.
Yeniden doğacağım.
Turtle da alıyor ama. Şurada olabilir mi? Yokmuş burada.
Kuleniz yıkıldı.
E, Athena almayacağım. E, videonun başında da söylediğim gibi Harith çok fazla snowball olmadı. E, kemerle birlikte hem gerçek hasar vesaireyle birlikte hem de mana sorununu da çözmüş olacağız.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşil.
Bence kemer e, bu kahramanda kılıç zırhı, kemer ve kanat gibi itemler bu hero'nun bence ana itemi. Hemen oradan çıkması lazım.
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Görünmez geldi. E, ama duruma göre değişebilir tabii ki. Ben bu maç e, kanat alır mıyım bilmiyorum. Aslında olabilir. Ve oynayabiliriz. Biraz hasar alacağım üstüme. Canımı toparlayacağım zaten kolayca.
Umut tohumları bütün ülkeyi sar.
Bir gözüm carry'de. E, bu Martis kestikten sonra şöyle bir flash atalım.
Çiçeklerini rüzgara karşı.
Gözüm zaten ondaydı. Takım görmedi ama bakalım artık.
Çocuklar, eğer kibirli olursa düşüşünüz yakındır.
Çoğunun ultisi yok. Burayı Claude tamamen toparlayacaktır. Artık bizim base atmamız lazım. Çok fazla üstümde hasar tuttum. Artık takımın orayı toparlaması lazım. Çok da yapacak bir şey kalmadı bize. Güzel, hemen bota gitmem lazım. Dyrroth önden ittirdi. İkinci kuleye kadar bile dayanabilir. Devam ederse. Devam etmezse de mid'e yürür diye düşünüyorum.
Aynen mid'e yürüyor. Umarım yakalanmazlar orada. Umarım yakalanmazlar. Şöyle bir imleç atalım da hemen. Dyrroth orada yani çünkü. O taşı varmış Dyrroth'un. Ama bu çok belliydi ya. Adam resmen göstere göstere geldi yani. Çok belliydi bu. Kötü oldu bizim için. Claude'un farmı hem çok fazlaydı hem tempo kaybetmiş oldu. Hem de Dyrroth tamamen oyuna döndü.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama
Da Amon'u kurtaramayacağım. Şöyle ulti atalım. Dyrroth içeri girmesin de. Ben kaçabilecek miyim? Ben kaçarım herhalde. Bana devam etmiyorlar da Amon düştü ya yüksek ihtimal. Evet. Amon düşürdüler.
size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Bir şey yapamam maalesef. Maç şu an bizim için çok da kötü durumda değil aslında ama bizim takımın temposu falan kötü şu an bayağı bir.
Eğer kibirli olursanız
Burayı oynayabiliriz. Ultim yok ama göreceğim. Çok güzel ulti Arlott'tan. Çok iyi ultiledi. Burayı tek ultisiyle birlikte kazanmış olduk. Dyrroth'un üstün ittirmesi hiçbir şey ifade etmiyor. Bir kişi zaten base atacak. Arlott'un eline sağlık. Çok güzel oynadı burada ultisiyle birlikte. Zaten A D kastığı için gayet hasarı da iyi. Aslında bunu bıraksam Kagura da alabilir mi? Övdüğüm adam anında düştü. Alır herhalde. Yok alamıyormuş. Yani bize yardım edelim.
Takımın lordu bir kule yıktı.
<clears throat>
Takımın bir kule yıktı.
Yavaştan Claude'la birlikte oynayabilirim. Ee, bu Lord'da oyun biter mi emin değilim. Çünkü bizim takımda çok da fazla içeri girecek bir kahraman yok. Belerik'le de girmek zor kahramanın yetenek kitinden dolayı. Şöyle bir ulti atalım. Burayı oynayabiliriz aslında. Beni görürlerse. Umarım görürler. Çoğunun ultisi yok. Harith'in ultisi yok. Hiçbir kaynakları yok.
Topraktan gelen toprağa
Umarım oynarlar. Ama oynamak istemiyor bizim takım. Gerçekten garip. Ee, solo girip veya ne bileyim duo trio'da falan tank oynamak gerçekten zulüm oluyor. Çünkü yani takımınızla anlaşmak çok zor. Yani beş beş takım oyunları oynamanızı tavsiye ediyorum ben genel olarak. Yani takımınız iyi de olsa, kötü de olsa. Yani şimdi ben öldükten sonra orada oynamanın hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yoktu yani orada oynamanın. Ben kaynaklarını aldığımda oynamıyorsa madem hiç oynama yani. Arlott iyi oynadı gibi orayı. Harith de keser. Güzel. Harith'i kesip düştü.
Düşman üçte üç attı.
Yani burada tamamen bizim takımın yaptığı hatadan dolayı böyle bir sekans oluştu.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Bizim için kötü bir haber bu.
E, Belerick'in bu arada taunt'u vesaire objektif etrafında bayağı bir iş yapıyor.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Ama güzel kullanmak lazım. Onun dışında çok da bir işe yaramıyor kahraman. Şu an dediğim gibi meta, e, meta bence şu anki durumda daha çok dürten kahramanlar. Ne bileyim, e, daha çok bunlar büyücüde özellikle çok önemli.
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
E, Turtle etrafında dürten kahramanlarla birlikte daha çok fark yaratabilirsiniz. Büyücü oynayan arkadaşlar da varsa ondan da ince bir bahsedelim.
Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Burayı oynayabiliriz. Beni görmedi. Buradaki Akdeniz'e çıktı. Bu Akdeniz'i alacaktır Karrie. Karrie tam önümde aynen. Tam gel burayı oynarız. Karrie tamam ileri atladı. Hemen bir şöyle ulti. Hemen taunt koyduk. Burayı keseriz diyecektim de Arlott ulti attı. Umarım ölür o. Böyle bizim A D C'yi koruyacağım. Ölmeyecektir. Hasar yok zaten. Çoğunun ultisi hiçbir şey ifade etmiyor. Güzel. Dyrroth'un geldiğini gördüler umarım. Ben Martis'i zonlayacağım biraz. İki kişi keserler diye düşünüyorum.
Öldüğümde yeniden
Martis'i zonluyorum. Tamam güzel. Güzel oldu bizim için bayağı bir. Kolay bir lord olacak bizim için. Ya Martis gelirse ölecektir. Martis içeri giremez öyle kolay kolay. Şu midi ittirsek iyi olur ya. Midi ittiren... Midi ittiren şu an yok.
yaprak da bir gün sararır ama bilgelik.
Güzel Harita zonluyor burada Claude. Tamam güzel geri dönebiliriz. De Kerry'in Karrie oradan nasıl çıktı anlamadım. Garip gerçekten. Martis de önümdeki çalıda aynen çok iyi. Ölecektir burada. Çok iyi bir şekilde kestik Martis'i de. İyi oldu bizim için bu durum. Ee, bu Lord'la birlikte aslında oyunu kapatabiliriz.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Eğer böyle çok absürt bir hata oluşmazsa, e, yan koridorlarda iyi getirirsek oyunu kapatabiliriz kolay bir şekilde.
Mini haritaya dikkat et.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Bakalım. Yardım edelim buna birazcık. Koridoru çok fazla ittirdiler. Midi itmemek lazım şu an. Midi ittirmemeliyiz.
Tüm hayatlar biriciktir.
Midi ittirdi ama. Yapacak bir şey yok. Bu Lord'da oyun bitmeye de bilir. Çünkü iç eşit girmeyecek koridorlar. Bari üst taraftan içe doğru oynayalım da.
Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Döneriz artık Lord'a.
Dememe kalmadan zaten Amon yakalandı. Bir gözüm keride. Umarım kesebiliriz. Misillemesi yok. Zaten adam bana vurduğunda neredeyse tüm canı gidiyor. Sadece bizim takımın hasarı tamamlaması gerekiyor da bizim takım nasıl ölüyor hiç anlamış değilim ya. Yani gerçekten garip. Çok garip bir oyun dönüyor şu an.
Teşekkürler.
Ee, aslında ölümsüzlük yerine kanat alsam daha iyi olur. Evet, kanat alalım. Çünkü ölümsüzlük almama sebebim şu. Ee, zaten öldüğümde tekrar çıkamayacağım. Yani büyük zaten e, takım savaşında bizimkiler de çabuk öldüğü için takım savaşında zaten öldüğümde öleceğim yani.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşil.
Çok da bir gerek yok. Madem tanklaşalım iyice. Ayakta kalamayacaktım.
Tamam.
<clears throat> Dyrroth aslında üstte keseriz Lord öncesi. Beni görürlerse.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Dyrroth çünkü üstü sürekli pushlayacak. Üstü pushlarsa e, biz de orada gittiğimizde Lord tarafı tamamen kapanabilir. Arkadan kapatır çünkü Dyrroth.
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarlara.
Burayı ittirip bir tur daha aslında gidebiliriz. De, umarım Amon ittirir oraya.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Cloud benle gelse iyi olur. Ben Dyrroth'u kestireceğim ona. Umarım görür beni. Martis de orada. Bence burayı oynarız. Görünmez, gel bakalım kanka şöyle. Ölecektir Dyrroth. Güzel. Smite'ını da aldık üstüne Martis'in. Ulti atmayacağım. Hiç kaçamayacak çünkü. Önüne de geçelim. İkinci skill ile birlikte kaçamasın. Çok iyi bir hamle oldu bizim için bu. Ee, bu sanırım maçı kazandıran hamle olabilir. Çünkü Lord'u aldıktan sonra bu Lord'la birlikte artık oyunu kapatmamız gerekiyor. Kapatamıyorsak zaten artık Karrie bu maçı taşır.
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Önünde duramam. Ya maçı kazandıran hamle olacak ya da bundan sonra tamamen kaybetmeyi bekleyeceğiz. Rakibin kompu late game'de çünkü çok fazla güçlü.
Lord'u katletti.
Lord'la birlikte aslında kuşatabiliriz. Üst koridoru birisi gitse etmeye müthiş olurdu da kimsenin pek de gitmeye niyeti yok gibi. Mid'i de ittiriyorlar üstüne. Yani bu tamamen büyük bir hata. Yani şu an mid ittirmeye hiç gerek yoktu. Üst koridoru getirip mid'i en son sokmamız gerekiyordu. Çünkü mid kuleyi aldıktan sonra anca ana kuleye dayanabiliriz. Yoksa kuşatma zor olacak bizim için. <clears throat> Bir gözüm Karrie'de, bir gözüm Chou'da.
Yeniden
Çünkü e, Chou bizim Claude atarsa bu maçı kaybedeceğiz. Claude'u aslında tauntlayıp Claude'u şey Claude'u diyorum. Chou'yu kesmek çok daha mantıklı olabilir.
Sararır ama bilgelik yemyeşil.
Şöyle görünmez attım da.
Aç çiçeklerini rüzgara
Şöyle bir ulti atalım. Chou'yu umarım keserler çabuk. Chou düşmedi de base'e gitti. Kagura şaşırtmadı pek. Arlot'tan yine iyi bir ulti geldi. Kule bende. Kule bende, bir tur çıktım. Tekrar girebilirim kuleye şimdi. Ana kuleye vurun. Evet. Oyun bitecektir burada. Oyunu kapatmış olduk. Güzel ve zorlu bir maçtı aslında. Ee, videoyu beğenip yorum atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Ee, bugünlük videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.